Çocuğun kafası bu şekilde kalmış.
Ben hodri meydan dedim zaten.
Sen vardın sen!
Gel, beni de.
Sen yaptın bunu sen!
Asla hiç kimse yalan söyletemez.
Gamze Sakallıoğlu cinayetinde anne baba denetimli serbestlikle dışarıda. Daha Ocak ayında 24 Ocak'ta işlendi cinayet. Daha sonra anne baba cezaevine girdiler. Sonra çıktılar. Bize yayın için başvuran kişi de abisi, Gamze'nin abisi Mefar. Arkasından aile canlı yayına geldi. Denetimli serbestlikle dışarıdalar. Her gün gidip imza veriyorlar. Bugün de gidip jandarmaya imza günleri imza vermeye gidiyorlarmış. Saat 15 gibi falan imza vermiş olmaları lazım. Yani denetimli serbestlikle dışarıdalar. Onlar da diyorlar ki biz yapmadık, biz kızımızı öldürmedik. Ne yaptıysa o gelin, yani biz kendisini istedik. Nazlı'yı bize gelin olarak istedik. Oğlumuzla evlendirdik. Fakat ne zaman Nazlı bize geldi, Leyla bizim evimize geldi, annesi bizim evimize geldi. Her şey karıştı, huzurumuz bozuldu. Kızımızın ya başına ne geldiğini biliyorlar. Çünkü her şeyi biliyor Nazlı. Gamze ile çok samimilerdi. Yani görümcesiyle çok samimiydi. Daha küçük 15-16 yaşında kızımız rahmetli, Allah rahmet eylesin. Kilit isimlerden bir tanesi de Leyla Hanım'da. Leyla Hanım geldiğinde hiç doğru düzgün konuşamadı. Şimdi geldi. Leyla Hanım'ın şu anki birlikte olduğu Mustafa'nın da aileyi tehdit ettiği iddiası var. Ama tüm bu olanların, Nazlı'nın annesi Leyla'nın yaptıklarının benim hala kafamda oturmuyor. Bakalım sorularla nereye doğru gideceğiz? Neden öldürsünler Gamze'yi? Nasıl bir çıkarları var? Bir anlamaya çalışalım. Yoksa hedef mi şaşırtıyor? Halil'le Turcen ve Fatma ve Ramazan. Ramazan'ın ses kaydını da ekranlara getireceğim. Bu arada o tabletleri verdikleri kişi, Gamze'nin tabletini verdikleri Ormancı Atilla da Skype'da canlı yayında karşımda, soracağım onu nasıl keşfetmişler. Bravo kendisine. İçindeki sim kartı çünkü görmüşler, bakmışlar ve onu jandarmaya teslim etmişler. Ormancı Atilla'yı da canlı yayında gördünüz ama ben Leyla Hanım'ı bir yayına alayım. Bakalım annesinin aslında annesinin de önemli bir kilit noktası olduğunu söylüyorlar. Gelsin lütfen Leyla Hanım.
Buraya mı gelecek?
Aranıza gelsin. Sen biraz bu tarafa gel Gülümser Hanım. Leyla Hanım hoş geldin.
Hoş.
Leyla Hanım seni öperek uyandırıyormuş.
Evet.
Evet,
Daha
Doğru mu?
cezaevinden çıktıktan sonra evet.
sonra istedi, evet.
Ha, cezaevinden çıktıktan.
Cezaevinden çıktıktan sonra çok iyiydi benimle.
Evet.
Ne yapıyordu mesela?
Yataktan mesela sabah kahvaltısına öperek kaldırıyordu.
Hangisi? Turcan mı yapıyordu?
Evet.
Bu da enteresan değil mi? Cezaevine gitmeden önce
Evet.
Tövbe estağfurullah.
mahkeme adliyeye girerken hatırlıyorsanız kız gelinim
Ha?
Akıllanmış.
Nazlı ile annesi suçlu diyordu.
Benden nefret ediyordu o zaman, annemi daha çok seviyordu.
Allah.
Böyle sarılıyordu işte, öpüyordu, kokluyordu, yani bir şeyler yapıyordu.
Çok enteresan gerçekten.
Dokunmayı seviyor biraz, samimi bir insan.
Peki şimdi de diyorlar ki kızımızın başına ne geldiyse onlar biliyorlar.
Hayır, alakası yok. Biz nereden bilelim? Biz orada yoktuk ki.
Sen neredeydin cinayet günü Leyla Hanım?
Teyzesindeydik Mefar'ın.
Güzel teyzem de Milas'ta.
Hep beraber oradaydık.
Milas'taydınız. Hepiniz oradaydınız.
Evet.
Vay be.
Bir gizli tanığı bir dinleyelim mi? Bakalım neler söylüyor.
Ramazan sürekli mesaj atıyordu.
Siz Gamze Sakallıoğlu'nu ölmeden 15 gün önce görmüşsünüz. Onları da yakından tanıyorsunuz.
Evet, aynı.
Neler oldu anlatır mısınız?
Ben Gamze Sakallıoğlu'nu 15 gün önce gördüm. Hep beraberdik, yedik, içtik, beraber dağa gittik, her yere gittik. Gamze hani çok iyi bir insandı benim için. Ama Ramazan'la yakınlaşma vardı. Ramazan ona mesaj atıyordu, o da ona atıyordu. Gördüm birkaç defa. Hatta Ramazan ısrarla o gün gece oraya gelmek istiyor. Gamze bunu mesaj atıyor, herhalde gelme demek istiyor. Ama Ramazan ısrarla gelmek istiyor. Hatta aile arasında konuştular. Ramazan buraya gelmek istiyor dedi Gamze. Ramazan Gamze'ye çok yakın duruyordu. Gördüğüm kadarıyla hep öyleydi.
Nasıl bir yakınlık bu?
Yakınlık abi kardeş değil. Abi kardeş ilişkisi asla değildi.
Ramazan sürekli o eve girer çıkar mı?
Oraya gözmeye falan gittiğimizde Ramazan illa oraya gelmek istiyordu. Ama biz yani ondan habersiz gittiğimiz için oraya gelmek istiyordu. Yani Ramazan ayrı bir acayip. Annesine karşı bir acayip diye, kızı karşı bir acayip diye. Abi kardeş sevgisi olamaz öyle.
Ramazan ve Turcen arasındaki ilişki çok tuhaftı.
Turcen'le de aynı yani yakınlaşması, onu sarılıp öpmesi tuhafıma gitti yani bu işler. Oturdum orada ben gördüğüm şeyler şahit oldum. Hep devamlı kadının kafasından her yerinden öpüyordu.
Mehmet Bey bunu görmüyor mu?
Görüyor, hepsi oradaydı. Hepsi Fatma Durmuş, hepsi aynıydı. Oradaylardı. Hepsi her şeyi gördüler. Gamze, Gözlem, Görkem bunlar hepsi aynıydı. Hepsininle beraber geziyordu Ramazan. Ama Gamze'yle gezdiğini görmedim. Ama Gamze'yle evden mesaj attıklarını gördüm.
Ramazan başka kime yakınlık kuruyordu burada?
Ramazan'ın Fatma'yla bir şey diyemem. O kadar yakınlığını görmedim de. Ama Turcen'le beraber çok yakın duruyorlardı. Yani o kadını öpüyordu, devamlı sarılıyordu. Yani öpmesi normal mi ya bir kadına? Ramazan onların bir şeysi değil ki. Sadece dümürlükler var.
Ramazan ortalığı karıştırıyor.
Damatlar o kadar oraya gitmiyor da Ramazan o kadar oraya niye gidiyor? Yani bu anlamsız bir şey ya. Ortalık karıştırıyor. Nazlı'nın hayatında araştıran Ramazan. Kendi ailelerinden de duydum. Ramazan karıştırmış ortalığı. Televizyona çıkmadı ya o söylemiş. Ramazan söylüyormuş.
Kızlarının öldüğü sabah kahvaltı yaptılar.
Peki Gamze'nin öldüğü gün Ramazan orada mıydı? Yani ailenin hal ve hareketleri nasıldı?
Gamze'nin öldüğü gün sabah biz 9-10'u doğru oraya gittik. Odasına girdim ve hatta bakmak istedim de. Ben dediler ki böyle böyle Gamze ondan ölmüş dediler bana. Ablası dedi Fatma. O pis yatakta yatı yatı dedi. Sıkmış dedi. Basbaya dedim çocuğu öldürmüşler dedim ben. Bir evi dedim üstünü bir iyice örtmüşler dedim. Aynı şekilde Ramazan'da öldü dedi. Kızın boğulduğu yastıkta salya izi vardı. Vardı biraz evin içine girmedim ama sadece Gamze'nin öldüğü odayı gördüm. Duruşları, davranışları hiç kızları ölmüş gibi insanlar değildiler. Çünkü hepsi oturdular, çay demlediler, kahvaltı yaptılar. Kahvaltıyı Fatma Zahide çok kalkmadı, Fatma hazırladı özellikle.
Orada Görkem hazırladı. Hiç ağlamıyordu, hıçkırmıyordu. Yani evladı ölen bir kadın böyle yırtınmaz mı ya? 16 yaşında bir de çocuk ya, o kadar hayatta olan bir insanda bütün bir hayalleri vardı. Çalışacağım abla, hem okuyacağım hem çalışacağım diyordu bana.
Gamze her şeyi ailesine anlattı.
Akşam oturduk hep beraber. Hep beraber olduğunu gittik. Gamze, Fatma, Durmuş, annesi, Mehmet Ali Sakallıoğlu, ben hep beraber odana gittik. Ramazan da var. Abisi yok. Ramazan'ın Gamze'ye yakınlaşması acayipti yani. Tuhaftı yani. Normal bir yaklaşma, kardeş yaklaşması değildi. Gamze de orada ailesini paylaştı bana. Ramazan dedi ısrarla buraya gelmek istiyor dedi. Bana dedi her an devamlı dedi mesaj atıp dur dedi.
Peki aile bunu duyunca ne dedi?
Hiçbir şey demediler. Normal karşılıyorlar. Onlar her şeyi biliyor çünkü. O Gamze'nin bal gibi Ramazan'la alakası olduğunu hepsi biliyor onlar. Hepsi, kardeşleri, Gamze'yle mesajlaştığını hepsi biliyorlar.
Vallahi açıkçası ben de Fatma'nın her şeyi bildiğini düşünüyorum. Fatma ne demiş biliyor musunuz? Ben ya inanamadım. Çok üzücü gerçekten. Diyor ki Fatma, işte pis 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 yatakta o kadar pislik ki o yatak diyor. Şimdi o yatakta sürekli yatmıyor. O yatak birincisi Nazlıların yatağı. Gamze normalde kendi yatağında yatıyor. Sadece o gece o yatakta öldürüldüğü iddia ediliyor. Kendisi o yatakta ama o yatakta değil de başka bir yerde öldürülüp oraya taşınmış olabilir mi? Bir insan pis yatakta ölünce, pis yatakta yatınca da ölmez, ölemez yani. Şeytan dürttü ve pis yatakta yattığı için de hayatını kaybetti gibi. Çok özür dilerim, saçma sapan.
Kendi kendine.
Bildiğin dalga geçmiş yani.
Bildiğin evet bir ölümle, kardeşinin ölümüyle o gün daha cenaze daha yeni şeyde morgda oradayken insan bir cenazeyle ilgili bunları konuşuyorsa ben takdiri size bırakıyorum, seyircilerimin takdirine bırakıyorum.
Saygısız ya.
Lütfen siz yorumlayın. Zaten jandarmada Sayın Savcılıkta, Sayın Jandarma Komutanlığı da eminim bununla ilgili gereken araştırmaları yapıyordur. Özellikle diyor ki ben abilik yaptım, Mefar abilik yapmadı. Şu Ramazan'ın ses kaydını bir merak ediyor musunuz? Bakın beyefendi neler söylüyor.
Peki o amca kızıyla var mı bir yakınlığınız?
Hayır, hayır, hayır. Bak ben sadece size kısaca şunu söyleyeyim. 2020 yılında Gamze ve Gözlem üçümüz iyi anlaşan, Görkem ablası, Gürkan, ailecek hepimiz birlikte eğlenen, birlikte güzel vakit geçiren insanlardı.
Hı hı.
Gamze ailesinden görmediği husus, okuduğu, abiliği, kendi abisinden görmediği şey yaptığı için bana abi olarak çok değer veriyordu.
Hı hı.
Kendi abisinin usulsüz hareketlerini, sapık hareketlerini gördüğü için bana bunları anlattı.
Anladım. Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Vefa şu an sırf karısını aklamak için veya katili aklamak için sağa sola suç atıyor.
Cinayeti kimin işlediğini biliyorsun.
Tahmin ediyorum.
Diyor ki şimdi ben ona abilik yaptım diyor.
Böyle mi abilik yapmış?
Abilik yaptığını söylüyor. Yani bilmiyorum ama biraz insanın aklıyla dalga geçiyor yani.
Yani bunu söylemesi de çok gerçekten ayıp yani.
Çirkin.
Çirkin hatta, evet çirkin. Bir abi kardeşine böyle mesaj atar mı cinsel içerikli?
Abisinin usulsüz hareketlerini... Yok, başka bir şeyden bahsediyor da abisinin bir şeyden yani söyleyemiyorum yani.
Yani o zaman sen çocukla bunları mı konuştun, 15-16 yaşındaki çocukla?
Akıl sır almıyor ya.
Bu mevzuları mı konuştun Ramazan? Ya Ramazan ya. Ya nereden tutsak böyle şey dökülüyorsun yani.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Şu an Görkem aklıma geldi de hani Görkem dedi ya grup şey WhatsApp grubunda işte akıl veriyoruz işte nasihat mı bir şey veriyoruz dedi ya.
Okula gitmesi için teşvik ediyoruz, eğitim için teşvik ediyoruz.
Bu muymuş?
Ramazan diyor ki beni aslında diyor Zahide ile evlendirmek istediler diyor.
Evet.
Onun, ha, doğru mu?
Evet.
Onu olaya katmak için söylüyor. Öyle bir şey yok.
Var teyze.
Ramazan söylüyor.
Onu var mı? Ben
Turcan kendisi söyledi Ramazan'a ya.
ondan mı kaçtı kız?
Bak ben anlatayım.
Ben onu bilmiyorum.
Ben o kadarını ben içini bilmem.
Sen anlatma. Ses kaydını dinleyelim, öyle anlatalım.
Ha tamam.
Beyefendinin iddialarını dinleyelim Ramazan beyefendisinin.
Ne Ramazan'mış o.
Gelsin ekranlarına.
Benim kızım kimseye zararı yoktu.
Senin parmağın var bu işte.
Çocuğum kim yaptıysa bulmaya kararlıyım.
Turcan senin onunla evlenmeni istiyor muydu?
Hayır yani bizim böyle tarifi şimdi bak Zahide'yi biliyor musunuz? Zahide, Ortancı.
Biliyorum ha biliyorum Zahide.
Ha, Zahide. Durmuş dedi ki hani bu gırgır şabatıdan ibaret. Yani espri olsun diye anlatıyorum. Dediler ki ben bu annesi babası dedi Zahide'yi sana verelim falan diye hayır dedim. Benim hayatımda başka birisi var. Bir evde bir şey olmaz. Biz aileyi döneriz. İkinci bir insanı gerek yok dedim. Ve Gamze'yle bizim böyle şeyimiz oldu. Alma verme meselesi hiç hepsi hikaye, hepsi yalandan ibaret.
Cinayeti kimin işlediğini biliyorsun.
Tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum dedi. En sonunda sıkıştırınca da bir garip bir şey Metin diye şeyin kardeşinin çocuğunu, hem çocuğun ismi Metin hem de kocasının ismi Metin, onu söylüyor. Diyor ki Zahide ile evlendirmek istediler beni diyor ama şakaydı o diyor. Sonra Zahide'nin adını işin içine katıyor. Bu mevzu oldu mu? Zahide kaç yıldır evli?
Ya bu mevzu şöyle oldu bilmiyorum artık gerçek mi gerçek değil mi ama ciddiyetli söyledi yani gülmedi. Ramazan'a böyle yaptı. Şöyle yaptı Ramazan'a. Zahide kocaya kaçmasaydı ben seni alacaktım damat olarak. Bu kelimeyi kullandı balkonda.
Ya 11'den beri neredeydin bu Mercan?
Hayır, hayır. Yılmaz Kılınç cinayetini konuşuyoruz. Daha önce Rukiye buradaydı, gitti. Bu kez yanında hayat arkadaşı Ömer Yel'le birlikte Yılmaz Kılınç cinayetini tekrar konuşmaya geldi. Süreçte devam ediyor. Özellikle kesinleşmiş beraat kararı kaldırıldı. Bir yandan da dosya istinafta. İstinafın vereceği kararın ardından süreç, yani Rukiye tekrar yargılanabilir. Öte yandan abileriyle ilgili olarak da bir soruşturma süreci devam ediyor. Rukiye'nin abileriyle ilgili bir gözaltına alındılar. Sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar biliyorsunuz. Veli ile İsmail, hepsini konuşacağız. Burada konuşulanlar bundan sonra süreçle ilgili çok belirleyici olacak. Herkes soruyordu. Özellikle neden Mercan gelmedi şeklinde Rukiye'nin bu kez ben buradayım ana kaçtı diyorlardı. Ben geldim. Ömer Yeri de soruyorlardı. Ömer Bey ben de geldim. Her türlü soruya yanıt vermek için hazırız dediler. Mercan da Gerçekten zorlu bir yolculuğun ardından ayağının tozuyla daha yeni geldi. Yarım saat önce falan geldi. Binaya giriş yaptı. Ve şu anda da burada Mercan'ı çağıralım. Ben onlardan söz aldım. Mercan'dan da arkadaşlarım söz aldı. Sakin sakin süreci şöyle bir baştan tekrar konuşmaya başlayalım. Mercan'ın da soracağı sorular varmış. Bizim de soracaklarımız var. Bütün mesele Yılmaz Kılınç'ı kim, neden, hangi amaçla öldürdü? Bunun aydınlatılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Mercan, gelir misin lütfen? Hoş geldin. Rukiye de katilin ortaya çıkmasını istiyor.
İnşallah.
İstiyor.
Murat niye gelmedi? Murat'ı davet ettiydik bura biz.
Murat gelmeyecek.
Neden?
Talip de gelmeyecek. Durmuş da gelmeyecek.
Neden?
Hiçbirisi gelmeyecek.
Nedenini bir açar mısın? Neden?
Önce buraya
Nedenini?
İsmail, Veli, Hüsnü gelecek.
Benim İsmail, benim kardeşimden, anamdan, bacımdan çağırttın. Ne geçtin ha kızım? Senin o kardeşlerin gelecek bu şeye.
Önce buraya Hüsnü, İsmail, Veli gelecek.
Kanala, canlı yayına. Burayı şey gibi, paşalar gibi geliyor. Erkekse bura paşalar gibi gelecek. Bir yarası var ki yanaşmıyor senin oğlan kardeşlerin.
Biz geldik, günlerce burada bekledik. Yarası olan kaçtı burada.
Ben şimdi istiyorum. Ben şimdi istiyorum.
Herkes senin keyfine göre yaşamıyor.
Yılmaz Kılınç olayı geri döndü.
Herkes senin keyfine göre yaşamıyor.
Dosyayı ben geri çevirdim. Ben dosyayı geri açtırdım. Çağır.
Açtır. Çok güzel.
Kardeşin gelsin.
Aferin sana. Helal olsun.
Ağan gelsin o. Hovalatlı ağaların gelsin bakalım. Böyle deriz bu. Böyle ölmesi değil.
Gelmeyecekler.
Gelecekler.
Gelmeyecekler.
Gelecekler.
Mercan burada, merak etme.
Gelmeyecekler.
Gelecekler.
Hepsinin adına ben hepsini burada temsil edeceğim.
Temsil et.
Hatta var ya, sayayım mı?
Temsil et. Say.
Oğlan kardeşlerim, kız kardeşlerim, Nur Sultan'ı da ben temsil edeceğim burada.
Murat babası öldürülür. O gün nohut bekleye gider.
Ha.
Nohut beklemeden saat kaçta gelmiş? Bu saati belli mi?
Belli.
Kaçta gelmiş?
Sabaha karşı.
Sabaha karşı mı gelmiş?
Evet.
Gelmiş yatmış eve.
Evet.
Önemsememiş, onu söyledi. Ben çok kızgın olduğum için Rukiye'den dolayı diyor.
Tamam.
Artı abime öldüğü
Önemseme,
Tamam.
söylenilmiyor. Biri dövmüş gitmiş deniyor.
Ya
Tamam.
Ben oraya varıp
mantar sığıyor mu? Kocaman koy muhtarı daha yalan söylüyor.
Dur bir dakika ben
jandarmayı
Mantar
anlatayım, siz
görünceye kadar babamın
sığıyor mu?
yargılayın bak.
öldürüldüğünü bilmiyordum Didem Hanım. Ben babamı yaralı bereli bulacağım, kurtaracağım umuduyla gittim oraya.
Ya bir dakika anlatayım ben, anlatayım. Anlatayım ben, sen ondan sonra kendin kararını ver.
Kendin de konuşabilirsin. Biz sana söz hakkı veriyoruz.
Ha, şimdi ben duyduğumu anlatacağım.
Bize de söz hakkı ver.
Benim korkum yok.
He?
Sadece vatandaşın söylediğini anlatıyorum ben.
He.
Oradan emniyet gelir. Karakol. Murat kaçar ormandan.
Sen gördün mü?
He?
duyduğumu söylüyorum bu
Sen gördün mü?
Her şeyi
kadar.
Bunu daha önce bana anlattılar zaten.
görmeye gerek yok.
Niye
Hiç
He. Gören
görmesi mi gerekiyor?
görmeye gerek yok.
kimmiş? Gören kimmiş?
Hiç görmeye gerek.
İsmini ver bana.
Sen gördün müydü benim babanı öldürdüğümü de sen 4 tane yalancı şahit çıkardın piyasaya?
Ben nereden...
Bunu ben köye dönüp vardım da taraf oldu.
Didem Hanım.
Bak dur.
Ben nereden yalancı şahit
O gelen
Dur.
çıkarmışım ya?
Dur.
kişilerin senin tarafından tutulduğunu söylüyorlar. Bizim istihbarat servisi mi aradılar?
Hamza Yazar'ın arabasına binip, dinle.
Ha.
Hamza Yazar'ın arabasına binip direkt niye adliyeye bu Emin Taş'ı buluyor?
Ömer Bey.
Emniyete yardımcı olmuyor bu cinayet için? He?
Ha?
Sebep ne? Benim babamı döven tokat vuracaklar.
Karakola gidiyor.
Orada hakkını ararım. Küslük olmaz babayla oğul arasında.
Kusura bakma. Karakol çağırıyor. Abim Hamza Yazar'ın arabasına binip karakola gidiyor. Hatta savcılığa gidiyor.
Hayır. Emin Taş'ın ta işte dediğim nasıl çıktı?
Bak hele.
Savcılığa kaçıyor. Karakoluna niye gitmiyor bu ya?
Karambole atma, karambole atma.
Karambole değil.
Karakola gitmiyor, savcılığa gidiyor.
Karakoldan kaçan adam niye savcıya gitsin ya?
Karakoldan çağırılıyor bu
Bak
Karakol ele
adam.
hele.
geldiğinde kaçıyor.
Karakol ifade çağırıyor ifadeye.
Küçük oyunlar oynama bana.
Bak.
Akıl oyunlar oynama bana.
Ah.
Akıl aynı değil, ben daha babam öldüğünde yazın döndüğümde aynı şeyi bana da anlattılar bu olayı.
Tamam anlatsınlar.
Bunu görenlerin koyunuzda.
Gitsin savcıya anlatsınlar.
Kuruşun evini vurdum yerden üstüne çıktığını
Murat vurduysa ispat
Yarın bu
ispatla.
etsinler.
Şimdi ben şu şey meselesine kimseye haksızlık yapmak istemiyorum. Şu VTR önemli tanığın vazgeçme izleyicisini çektiği.
Kaç aydır bana haksızlık yapıldı.
Bak izle izle.
Haksızlık da biraz olsun.
Bir gelsin ekranlara lütfen o VTR'de. Bakın ne söylüyor?
Kabul ediyorum bak haksızlık yaptığını.
Rukiye ne diyor aslında?
Senin
Bir dakika, bir saniye lütfen.
ya Sual.
Hemen izleyelim.
Sual Mercan'ı görünce gelin ayak
Gir Mustafa'cığım.
Şu an Rukiye ile Ömer Bey önümden geçiyorlar. Ne yaptınız? Muayene oldunuz mu?
Ya olmazmış.
Niye bakmadın mı?
Riskli diyor, riskli olursa diyor. Riskli diyor, riskli olursa diyor.
Ne yapacaksınız? Ay yalan söylüyorlar. Niye bakmadılar ya?
Gelin size çay da söyleyelim.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Ablaya üzüldüm ya. Niye bakmadılar acaba?
Vallahi bilmiyorum. Ora ora gönderiyor, ora ora.
Sığınma evinden geldiğini söylemedin mi?
Ben de söylemedik.
Bir de ama sığınma evinde bir görevlinin yanında olması gerekmiyor mu abla?
Ya ben de onu diyorum. Oradan mı görevli olması
Nasıl tek başına göndermezler normalde ama bilmiyorum.
Bu adam olduğu için
He, ondan dolayı mı?
Ya ben olmayan, haydi ben uzaktan.
Bu adam olduğu için
He, ondan dolayı mı?
Ya ben olmayan, haydi ben uzaktan takip edeyim. Ama onlar oldu mu daha iyi.
Ama işte sen de resmiyette eşin olmadığı için belki o yüzden de kabul etmiyorlardır.
Ama da işte beni kabul etmiyorlarsa, yani bu kadının yanında olsun onlar, ben olmayan zarar.
Yürü yürü.
Allah korusun ya. Yanlış herhalde.
Söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ömer Bey, biz o kişinin sesini değiştirdik. Çünkü kimliği açıklansın istemediği için yani sesi...
Ha. Biliyorum ben zaten.
Tamam ama o kişi şu an telefon hattında. Yine iddiasını sürdürüyor.
Sürdürsün.
Alo, hatta mısınız? Alo.
Alo.
Ha, merhabalar.
Merhabalar, hayırlı yayınlar Didem Hanım.
Teşekkürler. Yani şimdi Ömer Bey diyor ki aslında diyor o sırada diyor yani adet günü gecikmişti. Dolayısıyla o hamile olduğunu zannetti. Hamile falan değildi. Gecikmeler vardı diyor.
Değilmiş yani.
Değilmiş yani. Sonra da baktık.
Didem Hanım.
Ha, buyur.
Konuşabilir miyim?
Tabii dinliyoruz seni.
Ama Rukiye ile Ömer Bey de konuşmayacaklar. Sussunlar, ben ona göre konuşayım.
Ben sizi dinliyorum.
Sen merak içine mi düştü de milleti çektin attın oraya?
Rukiye.
Ben hayatım beni ilgilendirmiyor ama
Senin çocuğu bir de suçlandırdın.
Rukiye bir dinleyelim.
Rukiye. Ama
Tamam bir dinleyelim.
Bu kadının mantıken bir kişi çekiyorsa bir şey var.
bir dakika Rukiye, bir şey söyleyeceğim. Ömer Bey'i çok mu kıskanıyorsun?
Evet kıskanıyorum.
Kıskanıyor mu? Kıskanıyor mu? Kıskanç değil mi? Bence kıskanç. Acayip. Ama dinle. Bak saygılı ol, dinle. Yani hanımefendi şimdi siz hiç sataşmadan siz bildiğiniz şeyleri bana anlatın. Sataşırsanız cevap hakkı da doğuyor çünkü. Sataşmadan Evet buyur.
Didem Hanım. Ben zaten onlarla muhatap olmak istemiyorum.
Tamam benle ol, tamam.
Didem Hanım.
Hı. Dinliyorum.
Bana söyledi kendisi. Hamile olduğunu söyledi. Dün kendi diyor ya iç hastalıklarına gittim. Yalan söylüyor. Sen iç hastalıkların varsa sen niye kadın doğuma gidiyorsun?
Kadın doğuma gitmişsin.
Ya gidebilirim, hastaydım.
Evet. Bizzat ben tarif ettim ve bizzat benim önümde gitti kadın doğuma.
Özel hastaneye de giderim, kadın doğuma da giderim, başka yere de giderim. Hastaydım, rahatsızdım. Gittim.
Ama
Gittim var mı bir diyeceğin anam, bir diyeceğin var mı?
Çocuğun kafası bu şekilde kalmış.
Asla hiç kimse yalan söyletemez.
Bodrumlu Gamze'nin esrarengiz cinayeti.
Gamze Sakallıoğlu'na ait bu tableti.
Ramazan'dan olay açıklamalar devam ediyor.
Vefa şu an sırf karısını aklamak için veya katili aklamak için sağa sola suç atıyor.
Turcen'in dünürü Leyla'dan şok açıklamalar.
Sen neredeydin cinayet günü?
Gamze'yi son gören arkadaşı Ayşe stüdyoda.
Bildiği bir şey var diye düşünüyorum. Hodri meydan dedim zaten.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
O kızı çıkaracaksınız. Bu kadar basit. Kızım lazım, kızım. Bana kız lazım.
Hala diyorum ki annesi her şeyi biliyor.
İlknur tam 87 gündür kayıp.
Hani orada yok, burada yok. Nerede bu? Nereye gitti? Yok mu oldu kız?
Kara Kutu Sedef tüm gerçekleri anlatacak mı?
Ben gözümle görmedim ama duyduğumu biliyorum.
Aylar sonra ilk kez konuşacaklar.
Aralarında ne geçti? Nasıl bir kavga geçti?
İlknur'un gizemli kaybını dayı Ertuğrul ve gelin Eda mı çözecek?
Kardeşime, benim kanıma canıma böyle bir şey yapmaz, yapamaz yani.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Silah buldum ya, beni sinir etmesin. Silah buldum.
Allah'ın verdiği can Allah'ın.
Bıraktım şeyi.
Türkiye bu cinayeti konuşuyor.
Ceset taşınırken neredeydin Rukiye?
Nedir cesedi nerede taşımışsın? Kim görmüş? Murat tutuk o adamı. Kimi kastediyorsun? Kimi?
Bak doğruyu söylemiyorsun.
Yılmaz Kılınç cinayetinde şok gelişmeler.
Vahşice öldürülen Yılmaz Kılınç'ın katili.
Büyük yüzleşmede ikinci gün.
Bana bak, şüpheleri kendin çektin üstüne.
Sizinle uğraşılmaz kızım. Siz öyle bir uyanıksınız.
Rukiye, Mercan'ın sorularına ne cevap verecek? Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.